Bir zaman makinesiyle yaşlı halim buraya gelse ona şunu sorarım kesinlikle. Sevdiğin adamla evlendin mi? Yani sevdiğin adamla bir hayat kurabildin mi? Çünkü en çok bunu merak ediyorum açıkçası. Çünkü bugüne kadar hiç tatmin olmadım ikili ilişkilerimde. Yani sevdiğim adamla güzel bir ilişki yaşayamadım. Şu anda da hali hazırda yok. Ve bu en çok istediğim şey. Yani en çok istediğim şey sevdiğim adamla güzel, huzurlu, mutlu bir yuva kurabilmek. Hayattan en büyük beklentim bu açıkçası. Beni en çok mutlu edecek şeyin bu olduğunu düşünüyorum. O yüzden ilk sorum bu olurdu. Zaten buna evet dediyse çok büyük bir rahatlama gelirdi bana. Ama hayır dediyse büyük sıkıntı. Hayır derse hatalarından hiç ders almadın mı diye sorardım. Bu sevdiğim adam mevzusu çok karışık. Bence ben hata yapıyorum ki o yüzden olmuyor. Sürekli yanlış kişileri seçiyor olamam. Bende bir hata var. Ya bunu değiştirmek istiyorum. Eğer yaşlı halime sorduğumda bana derse ki hayır sevdiğim adamla bir hayat kuramadım, işte o zaman üzülürüm. Çünkü hatalarımdan ders almamışım ve ömrüm boyunca hataların peşinden koşmuşum anlamına gelir ve bu beni üzer. Aslında düzgün insanlar karşıma çıkıyor, benimle görüşmek isteyen, bir ilişki yaşamak isteyen. Ama onlar beni çekmiyor. Bende böyle bir belaya, olumsuz tiplere gitme özelliği var. Onlar beni çekiyor. Ben onları değiştirebileceğimi umuyorum başlarken. Ama sonra süreç gösteriyor ki hiçbir şeyi değiştiremiyorum. Ben sonra örseleniyorum. Hep bir aynı döngü. Umarım bu durum değişir ve yaşlı Simay mutlu olur. Yoksa böyle giderse kötü. Günümüz ilişkileri benim ilişki anlayışıma pek uymuyor. Yani aslında ben daha eski dönemlerde ilişki yaşamalıydım diye düşünüyorum. Yani ben daha böyle aslında kapalı, tek eşli, aldatma olmayan bir ilişki yaşamak istiyorum. Ama günümüzde bunu yakalamak çok zor. Herkes herkesi bir şekilde aldatıyor. Yani aldatmayan insan hiç yok gibi bir şey. Ben bunu bu yüzyılın ilişkilerinin yozlaşmasına yoruyorum. Bir de babamla olan ilişkim beni buna tetikliyor olabilir. Ondan ben çok güven duygusunu alamadım büyürken. Şu anda da almıyorum. Yani mesafeli bir ilişkimiz var bizim onunla. Benim ilişkilerime baktığım zaman hep istediğim figür böyle beni korusun, kollasın. Her şeye karşı böyle arkamda olsun. Ya bunu arıyorum ama bunu hiç bulamadım. Onu doldurmaya çalışıyor olabilirim belki. Belki o düzgün olan ama benim ilgimi çekmeyen erkekler beni kollayacak baba figürü olabilirler.
Hatta yüksek ihtimalle öyleler. Ama bende nedense şey var. Kendi babamda göremedim ama görmeye çalıştım büyürken. Dolayısıyla şu andaki erkeklerde de göremediğim erkek olsun istiyorum ama ben onu değiştireyim. Hali hazırda olan beni çekmiyor. Çünkü o figüre hiç alışık değilim. İstiyorum ama alışık değilim. Tecrübe etmediğim için beni çekmiyor. Karşıma düzgün, bela olmayan, piç olmayan, <laughs> efendi bir erkek çıktığı zaman hiçbir şey hissetmiyorum. İçim kımıldamıyor. Sorun bu. Kımıldaması lazım. Aslında istediğim o. Ama bana sıkıcı geliyor. Heyecan arıyorum biraz. Maalesef. Ben kesinlikle statüsü çok yüksek olanlara gidiyorum. Ama statüsü yüksek olmasına rağmen büyüyememiş tipler böyle. Çocuk kalmış. Saçma sapan. Çok dominant bir insanım ben. Yani her şey benim istediğim gibi olacak. Kıskançlık bunu besliyor. Beni her an aldatabilir mi duygusu bunu besliyor. Belki o yüzden hırçınlaşıyorum. Hırçın oluyorum ilişkide. Elde ettiğim süreçte de hırçın oluyorum. Yani böyle çok tontiş ponçik olduğum çok nadirdir. Sevgilim beni sürekli arayıp sormalı. İletişim kopukluğu yaşamamalıyız. Beni güvende hissettirmeli. Ben şunu hissetmeliyim. Ben bu adamı bir hafta on gün görmesem bu adamın gözü başkasına asla kaymamalı. Ya da bir ay. Artık neyse o süre. Sevdiğini hissettirmeli. Aşk. Benim bugüne kadar yaşadıklarıma bakarsam aşk bence acıdır. Ve yarım kalmaktır. Ve hiç karşılıklı değildir. Her zaman aşk tek taraflıdır. İdeal olan bence karşılıklı olması. İki kişinin de birleşerek bir bütün olması gereken bir durum. Ama nasıl oluyorsa iki kişi birleşip yarım kalıyor. Acı verse de yine de aşkın peşinden koşuyorum. Çünkü en çok o zaman kendimi Simay gibi hissediyorum. O zaman yaşadığımı hissediyorum. Onun dışında zaten hayatımda bir aksiyon yok. Yani her şey normal. Ama ben o sevdiğim adamın yanında kendimi o kadar güvende hissediyorum ki. O yüzden bağımlı oluyorum bir süre sonra. Ve sürekli o anı arıyorum. Paralel bir evrende paralel bir hayatım olsa orada kesin cinayet işlerim ben. Tüm katilleri öldürürüm. Bence bir açıklaması yok. Mantıken bir açıklaması yok katil olmanın. O yüzden birini bence kimse öldürmemeli. O yüzden yani bunu sıfırlamak için tüm katilleri öldürürdüm. Bütün tecavüzcü, tacizci, pislik, bütün hayvanlara eziyet edenleri kesinlikle öldürürdüm. Onları net öldürürüm yani, kıyım yaparım. Sonra beni üzenleri öldürürüm. Eski sevgililer. Ya da belki şöyle bir şey yapabilirim yani hakkım olsaydı. Beni üzen tüm eski sevgililerime bir yöntemle eziyet çektirirdim. Yani şöyle ki psikolojik olarak şunu demelerini isterdim. Ya biz işte Simay gibi mükemmel bir şeyle karşılaştık ve bu hakkımızı kullanamadık. Allah da bizim belamızı versin. Ve bir daha hiçbir kadına bir şeyimiz kalkmayacak, kalbimiz bir şey hissetmeyecek. Bu daha iyi bir ceza olurdu ölümdense. Bunu yaptırırdım. Hepsi benim için acı çeksin isterdim.
İdeal bir hayatta yaşadığım salakça ilişkileri yaşamamış olmayı isterdim. Böyle yirmi üç yirmi dört yaşında mutlu bir evlilik yapıp bir de çocuk yapıp genç anne olmak isterdim. Ben böyle birini bulayım üniversite zamanında ve onunla böyle gideyim. Hiç kafam dalgalanmasın. Bir tane olsun, düzgün olsun. Ama aynı şekilde o da bana öyle yaklaşsın. Ve hiç sıfır aldatma. Gözü bile kaymayacak. Ama aynı şekilde benim de kaymayacak. Karı koca ilişkimiz de çok iyi olsun. Saygımız, sevgimiz, tutkumuz hepsi tam olsun. Müthiş bir aile. Aldatılmak. Ya o çok kötü. Çok salak yerine konulmuş hissettiriyor. Çok büyük bir öfke. Çok büyük bir acı. İntikam alma isteği hissettiriyor. Ben de beni aldatan birinden intikam aldım. En yakın arkadaşıyla oldum. Ve bunu benden öğrendi. Sonra da teyit edildi. Biliyor yani. Ben o an inanılmaz iyi hissettim. Ama sonrasında baktım ki elimde öyle elle tutulur bir şey yok. Sadece o anlıktı. Ben ona daha kötü bir acı çektirmek isterdim. Yani o bana aşık olsun. Bu daha kötü bir intikam olurdu. Ama o benim yapabileceğim bir şey değil. Olursa olur, olmazsa olmaz yani. Benim yapabileceğim maksimum en yakın arkadaşıyla olmaktı. Onu yaptım. Aldatılmaktan ziyade o kadar sevdiğin, güvendiğin adama bir daha güvenememek daha çok koyuyor. O his. Aldatılmak diğer erkeklere de bir güvensizlik yaratıyor tabii ki. Şu an erkeklere güvenmiyorum. Güvenmem için çok, çok, çok şey yapması lazım yani. Normal şartlarda güvenmiyorum. Cennette Allah'la konuşma şansım olsaydı öncelikle bu beden için çok teşekkür ederdim. Çünkü kendimi güzel buluyorum. Sonra bu dünyada neden bu kadar acı var? Yani sen bunları görüyorsun yukarıdan ama hala yaşanıyor. Yani bin yıl önce de acı vardı. Şu an hala var. Neden var? Sonra şunu sorardım. Yani ben buna inanıyorum. Yani hepimizin içinde bir tanrı parçacığı var. Güç ve enerji olarak. Bu gerçek mi diye sorardım. Yani sen herkesin içine birer nokta da olsa kendinden bir parça bıraktın mı? Bizim iç sesimiz ne? Sen mi konuşuyorsun yani? Çünkü bazen insanın içinden çok acayip sesler geliyor. Beyninde, zihninde. <laughs> Ben bazen cidden düşünüyorum yani. Herkesin içinde bir tanrı parçacığı var diyorum. Ki şöyle, dua ediyoruz, iyi niyetle evrene enerji gönderiyoruz ve gerçek oluyor. Aslında bazı şeyler bizim elimizdeyse belki de gerçekten herkese bu kudret var. Bunu sorardım. Bir de şeye çok inanıyorum ben. Reenkarnasyona. Yani bence geçmişte ben ağaçtım. Bunu hissediyorum. Beni en çok mutlu eden şey bir ağaç mesela. Yani ağacın yanında olduğum zaman kendimi acayip böyle huzurlu hissediyorum. Bana sorsalardı, Simay insan olmak ister misin deselerdi, hayır derdim. Ben ağaç olmak isterdim. Söğüt. Böyle yıllarca orada takılmak isterdim yani.
Atatürk'le tanışmak isterdim. Yani bu bilgelik size nereden geldi? Bu insanları kurtarma aşkı, gücü, kudreti nereden geldi? Yani bir insan için bence insanüstü başarıları var. Onunla bir konuşmak isterdim. Ben kesinlikle çok zor. Yani anlaması çok zor bir insanım bence. Çoğunlukla yapmak istediklerimle yaptıklarım hiç birbirini tutmuyor. Bunun getirdiği bir öfke var içimde. Ama elimde değil. Bana bu beden, bu ruh verilmiş. Bu kadar oluyor. Sürekli bir çıkmazdayım. O aradayım. Araftayım. Arafta kalmış bir kadınım. Gerçekten çok dengesiz, öfkeli, tuhaf, zor bir insanım. Böyle olmak istemiyorum ama böyle. İnat, diktatörlük, dik kafalılık. Yani ne varsa var yani bende. Ben istediğim her şeyi elde ederim. Elde ettikten sonra mutlu olurum olmam. O ayrı. Bir şeyi kafama koyarsam iş, erkek, neyse yani. Elde edemediğim bir şey olmadı bugüne kadar. Geç olabilir ama kesin olur. Öyle bir gücüm var. Bu gücü dişiliğime bağlıyorum. İstediğimde çok iyi kullanabilirim. Kullanıyorum da. Zekamı kullanırım. Bir şekilde elde ederim. Cinsellik, flörtöz, libido yükseltme, erkeklerin huyuna gitme. Bu tarz şeyler. İnanılmaz da böyle duygusal, merhametli bir tarafım var. Özellikle hayvanlara karşı. Bu dominant, kibirli insan gidiyor. Ufacık bir böceğin başına bir şey gelsin, kuşun başına bir şey gelsin. Oturup böyle saatlerce ağlayabilirim. Öyle de bir tezatlık var yani. Kibirli bir insanım. Bütün dağları ben yarattım havası. Herkesin ilgisi bende olmak zorunda. Çünkü ben Simay'ım yani. O kim ki ilgisi bende olmayacak? Tabii ki bende olacak. Çünkü ben Simay'ım. İnsanlardan üstün olduğunu düşündüğüm yanlarım mesela güzelliğim, iyi niyetim. Ve bende şöyle bir şey var. Sevdim mi sonuna kadar giderim yani. Asla yamuk yapmam. Bence bu çok insanda olmayan bir şey. O yüzden benim kıymetimi bilmek zorunda. Değerimi bilmek zorunda. Merhametliyim, doğaya saygılıyım, insanlara saygılıyım. Öyle durduk yerde kimsenin hayatının içine sıçmam yani. Bu şimdi günümüzde zor bulunan bir özellik. Çok vefalı bir insanım. Eğlenceliyim, iyi sır tutarım. Cennette istediğim her şey olacaksa beni üzen herkes cehenneme gitsin isterim. Görünmezlik yeteneğim olsun isterdim. Çünkü bende şimdi güven problemi var. Mesela inanmıyorum. Atıyorum telefonda konuşuyorum sevgilimle. Atıyorum neredesin diyorum. Atıyorum evdeyim diyor. Ben gidip onu çek etmek isterdim. Ayrıca karşımdaki insanın zihnini okuyabilme yeteneğim olsun isterdim. Yani kimse bana yalan söyleyemez. Çünkü ben söylemiyorum. Ben hep netimdir yani. Ama karşımdaki insan o kadar dalavere yapıyor ki beni de çığırımdan çıkarıyor bu sefer. Aşk bitmemeli.
Doğru insan diye bir şey olmalı. Yoksa sıçtık. Doğru insanlar değil, doğru insan. Bir tane. İki insan da birbiri için doğru insan olacak. Bence doğru tektir. Onunla da ölüme gidersin yani. Ben giderim. Aşkın belli bir süre sonra biteceğine ben çok inanmıyorum. Onlar doğru aşkı bulamamışlardır diye düşünüyorum. Zaten bence bu çok kutsal ve kıymetli bir şey. Bence şu olabilir. Orada biten bence aşk değildir. Belki ten uyumudur. Bitmek de değil de hani böyle hep aynı insanla sevişince sıkılınır gibi bir algı var ya. Heyecan bitiyor olabilir. Ama aşk bitmez yani. Dominantlığım, kıskançlığım, kafamda kurmam. Bunlar beni bitiren şeyler. Kendi başına hiçbir halt olamayıp birilerini tanıdığı için bir yerlere gelenlerden nefret ederim. Kendi başına bir şey değil ama işte X dayısı var. Bilmem ne zannediliyor. O insanlardan nefret ederim. Yalan söyleyen, kandıran insanlardan nefret ederim. Aldatanlar yani. Nasıl insanları severim? Naif. Dominant biriyle yapamam. Ortamda dominant ben olacağım. Alfa benim, üzgünüm. Naif olacak, böyle sünger gibi. Darbeyi içine çekebilecek insanlarla iyi anlaşıyorum. Ama taş gibi olursa biz çarpışırız yani. Çok iyi hissettiren bir söz var bana. Olacak olacaktır. Ne zaman kötü hissetsem bunu düşünüp rahatlarım. Her şey olacağına varır gibi. Öldükten sonra nasıl anılmak isterim? Simay çok yardımseverdi. Herkesin iyiliği için elinden geleni yapardı. Kimse onu kötü anmazdı. Herkesin işine koşardı. Çok güzeldi. Hem fiziki hem karakter olarak. Böyle anılmak isterim. Bence ben iyi bir insanım. Beni kötü hale insanlar getiriyor. Ben normalde iyi bir insanım kesinlikle. Ama bazen olmak istemediğim bir insan oluyorum. Ama buna sebep olan yine başka insanlar. Yani durduk yerde gideyim de şunun bir canına sıçayım, evliliğini, ilişkisini mahvedeyim tarzı bir yaklaşımım yok. Ama kaşınırlarsa da kaşıyorum. İşte o zaman biri görse Simay kötü biri der. Ama özünde değilim aslında. Zaaflarım şöyle. Ten uyumuna zaafım var. Yani ten uyumum olan bir insanla istediğim kadar bok gibi bir ilişki yaşayayım, dönerim yani ona. Döndüm yani. Şaraba bağımlıyım. Zaafın ötesinde. Zaafım benim erkeğe var ya. Benim sevdiğim adama zaafım oluyor. Son bir yılım olduğunu bilseydim gezerdim. Birçok yere gitmek isterdim. Bir de şu beni üzenleri öldürürdüm ya. Öldürürdüm onları. Bence hayatın bir anlamı yok. Yani şöyle, yaşıyoruz. Bizden yüz yıl, bin yıl önceki insanlar da yaşamış. Ama şu an hiçbirini, çoğunu hatırlamıyoruz. Geldiler, yaşadılar, gittiler. Biz de aynı şekilde geldik, yaşıyoruz, gideceğiz. Çok bir manası yok yani. Buradan sonra çok büyük bir şey yok. Hani yaşamasak da olurmuş ama gelmişiz, yaşıyoruz.
Reenkarnasyonla başka bir hayatta belki Afrikalı bir çocuk olacağız. Ya da bir ağaç olacağız. O zaman da bir anlamı olmayacak yani. Sadece sistemde olan bir parçayız. Bana kalırsa zaman tanrı. Ben zamanın tanrı olduğunu düşünüyorum. Çünkü öncesi yok, sonrası yok. Benim aklıma yatan bu. Doğmadan önce bana deseler ki hayat böyle bir şey, geldiğinde bunları yaşayacaksın. Dünyaya gelmek ister misin? Ben istemezdim. Bunları yaşayacaksam gelmek istemezdim. Yoruluyorum ben artık. Mezar taşımda yazmasını istediğim cümle, bir kumarhane oyuncusu bütün bir gece boyunca boş yere kırmızıya oynamışsa elinde kalan son parayı siyaha koymaya ender olarak cesaret eder. Çünkü olur da şanssızlıkla kırmızı gelirse kendini asla affetmeyecektir. Sevgiyle.